Haber yapacaksın herhalde abi.
Çektim.
Hesaplıyla aldık işte ya.
Eve, hepsini eve mi aldın?
Bekle, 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 bekle. Bekle. Ha, bekle.
Evet, camimizin ihtiyacı vardı. Düğünlerde, sünnetlerde, efendim cenazelerde lazım oluyor. Bunun için uygun gördüm. Dernek olarak aldık bunları.
Ne kadar aldın?
100 lira tanesi. Yani bugün bir çay 20 lira, bir sandalye 100 lira. Hiçbir şey değil bana göre. Allah herkese nasip etsin, ne diyeyim. Bütün camilere, derneklere nasip etsin.
Bekle. Dur.
5000 çektim burada. Sıra bekliyorum. Dediler ki sıra bekleyeceksin, öyle gideceksin. O yüzden
Ben hepsini alacağım.